Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Cumartesi günkü ödevlerimize sevgili sekizler. Evet. Ereğli Haber hangisi yanlıştır diye sormuş. Ereğli Haber bize burada tuz ve çamaşır suyu ile ilgili temizlik malzemeleriyle ilgili bir bilgi vermiş. Bu bilgiye göre temizlik yaparken tuz ruhu ve çamaşır suyu eşit oranda karıştırılmalıdır cümlesini arkadaşlar çıkaramazsınız. Tam tersi bunları karıştırırsanız zaten zehirler arkadaşlar. O yüzden hiç karıştırmayın, daha iyi. Burada hangisini yapmamalıdır diyor. Şimdi içeride bir gördüğünüz üzere fotosentez yapabilen bir aloe bitkisi var. O zaman bu bitkinin daha fazla fotosentez yapması için işte lamba koyabilirsiniz. Bir bitki daha eklersiniz, daha fazla fotosentez olur, oksijen açığa çıkar. Gece lambayı açık tutuyorsunuz. Alg de biliyorsunuz fotosentez yapabilen bir canlı ama ekstra bir balık eklerseniz bu zaten içeride olan oksijeni daha çok çekeceği için daha zararlı olacaktır. Bu üçüncü soru geçen seneden bir soru arkadaşlar. Ses en hızlı katılarda, sonra sıvılarda, en yavaş da gazlarda iletilir arkadaşlar. Bu mantıkla yapacak olursanız burada sıralamanız, ulaşma süreleri sıralamanız arkadaşlar en hızlı ulaşacak olan K olduğu için arkadaşlar en çabuk K, L, M diye sıralanacak. Periyodik tabloya hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. Mendeleyev var, Henry Moseley var, Glenn Seaborg var arkadaşlar. Bunlar ne yapıyor bilim adamları? Periyodik tablo ile ilgili çalışmalar yapıyorlar. Bilimsel bilgiler zamanla değişebilir ki burada da üçünün farklı bilimsel görüşlerini görüyorsunuz. Hangisi, asit yağmurları. Asit yağmurları hatırlarsanız arkadaşlar SO2, CO2 ve NO2 gazlarının havaya fazla salınımı sonucunda havadaki su buharıyla birleşerek asit yağmurlarına dönüşmesiydi. Hangisi olamaz diyor. Bilim adamları bizi uyarıyorlar veya meteoroloji uzmanları bizi uyarıyorlar arkadaşlar. Hangisi bizim için yanlış olacaktır? Açık alanlardaki mermerden yapılmış malzemelerin üzerine örtün doğru. Saksı bitkilerinin daha iyi gelişmesi için yağmur sularını kullanın diyor. Tam tersi bitkileri yok ederiz biz bunu yaparsak. Hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Burada da dikkat edecek olursanız Hülya ile Azra'nın temsil edilen madde ile Hülya ve Azra'daki, bakın Hülya ve Azra girenler arkadaşlar. Ürünler ise Hülya ve Metin temsil edilen maddeler benzer özellik gösterir diyor. Hatırlarsak eğer kimyasal tepkimelerde girenlerdekiler kendi özelliklerini kaybederek yeni özelliklerle farklı maddeler oluşturuyorlardı. O yüzden bu olamaz arkadaşlar. Verilen besin zincirine göre hangisi doğrudur diyor arkadaşlar bize burada da. 4 numaralı canlı şapkalı mantar. 4 numaralı canlı şapkalı mantardır. Çünkü kendisi ayrıştırıcıdır ve hepsini görüyorsunuz 4'te birleşiyor arkadaşlar. O yüzden.
Şimdi fotosentezde ışığın etkisini araştırmak için 1 ve 2 numaralı düzenekler karşılaştırılmalıdır cümlesi doğru oluyor arkadaşlar. Çünkü her şey aynı, sadece biri ışıklı biri karanlık bir ortamda bulunuyor. Fotosentezde sıcaklığın etkisini araştırmak için 1 ve 3 numaralı, aynen öyle. Gene her şey aynı, bu sefer sadece sıcaklıkları farklı 1 ve 3'ü gördüğünüz üzere. Ama 3 ve 4 numaralı düzenekler karşılaştırıldığında suyun etkisini ölçemezsiniz. Evet, biri nemli toprak, biri kuru toprak ama birinde ışık var, birinde karanlık. Onların da aynı olması gerekiyordu değerlendirebilmem için arkadaşlar. Oksijenli solunum ve gerçekleştiği yere bakacağım. Oksijenli solunum arkadaşlar, nefes alıp vermemiz oksijenli solunum. Biz niye nefes alıp veririz? Tabii ki vücudumuzun geçmiş yıllardan da hatırlayın. Şimdiden de bakın. Vücudumuzun enerji ihtiyacını karşılamak için. Peki biz bunu nerede yaparız? Mitokondride yaparız arkadaşlar. Basit makine sorusu. Bu basit makine sorusunda bize diyor ki bileşik makine düzeneği vermiş. Hangilerinde hangilerini çıkarırsam diametredeki değer değişmez diyor. Yani hangi ikisi kuvvetten size kazanç sağlamıyor? Kimler kuvvetten kazanç sağlamaz? Tabii ki sabit makaralar. Bu da 2 ve nerede mevcut? 3'te mevcut. İkisi de sabit makara arkadaşlar. Ben buna direkt test isteyeceğim. Buna gene geçen seneki konulardan hatırlamanız gerekiyor arkadaşlar. 12. soruda gene ince kenarlı mercek sorusu, yani hangileri doğrudur sorusu gene geçen seneden aynalarla ilgili bir soru. O yüzden üçü de doğru diyeceğim arkadaşlar. Azot döngüsü belki bu sene LGS'de karşınıza bile çıkmayacak ama biz gene de ne olur ne olmaz diyerekten bakmamız gereken bir konu. Havadaki azot şimşek ve yıldırım ile toprağa bağlanır. Aynen öyle arkadaşlar. Topraktaki azot bileşikleri bitkilere, bitkilerden hayvanlara geçer. Topraktaki azot ayrıştırıcı bakteriler canlı atıklarını parçalayarak havaya azot gazı verir. Evet, aynen üçü de doğru oluyor arkadaşlar. Hangisi orman yangınlarına neden olmaz? Şimdi büyüteç güneş ışığını çekme özelliğine sahip. Aynı şey boş cam şişe için de geçerli. Su dolu pet şişe de aynı şekilde. Gerçi su dolu pet şişe de kırılma olacak ama o da aynı şekilde geçirme özelliğine sahip. O yüzden çivi oluyor arkadaşlar. Bu sınıfların fikirlerini destekler. Şimdi 8H karşı bir görüş veriyor, 8K farklı bir görüş veriyor. 8H'ın söylediği şey arkadaşlar zararlılığını ispat etmeye çalışıyor. K ise faydasını. O yüzden mısır üzerinde yapılan biyoteknolojik çalışmaların bazı kelebek türlerinin ölmesine neden olması bir zarar. Domatesin raf ömrü bu çalışmalar için uzatılmıştır, bir yarar arkadaşlar.
Sadece yukarıdaki metine göre hangisine ulaşılamaz diyor. Burada şeyden bahsediyor arkadaşlar. Işık ve sesten bahsediyor. Bunun direkt şöyle söyleyeyim. Sesin yayılması farklı ortamlarda değişir diyor. Farklı bir ortam yok. Hava ortamı var arkadaşlar sadece. O yüzden Denizli oluyor. Mızrakla balık avlarken diyor. Bunu da direkt yine geçen sene hatırlamanızı bekliyorum. Suya dik bakınca daha yakında görüyoruz arkadaşlar. 18 direkt Bursa oluyor. 19 hızlıca bunları vereceğim çünkü gerçekten bunlar daha yoğun ortama geçerken normalden uzaklaşarak kırılmaya uğruyordu. Hatırlarsak eğer arkadaşlar, o yüzden oluyor. 20. soru hangisi doğrudur sorusu arkadaşlar bu da. Ali ve Ahmet'in yaptığı işler eşit ancak Ali'nin çamaşırları daha iyi temizlenir. Çünkü daha fazla tur atıyor arkadaşlar. Bunun sebebi de dişli sayısının daha az olması, daha küçük olması, yani daha küçük daha fazla dönecektir. Makine ne kadar çok dönerse o kadar temiz yapıyormuş arkadaşlar. Bir sonraki denemeyle devam ediyoruz.